Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tarhana çorbası tarifi. Tarife geçmeden önce eğer videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen yapılışına geçiyorum. Tencereye 3 yemek kaşığı tarhanayı alıp rengi dönene kadar kavuruyorum. Kavurduktan sonra üzerine biraz sıvı yağ ilave edip devam kavuruyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Yeterince kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca üzerine yavaş yavaş 3 su bardağı su ilave ediyorum. Siz kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Benim çorbam toplamda 4 su bardağı su aldı. Üzerine yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Yeterince kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum.
Bugünkü tarifimiz de bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklamayı unutmayın ve yeni videolardan, yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.